Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çağ atlama oyunu oynayacağız. Uzun süre sonra değişik bir oyun oynuyorum, biliyorum. Şimdi normal modda bir girelim bakalım. Insane en zoru, Ice bilen vardı zaten en kolayı. Normal yani orta böyle, ne çok zor ne az. Bu şekilde ready dedik. Hadi bismillah. Dur. Şeysini açalım bir. Aynen bak, ben basam alanımız doluymuş. Dur yanlış. 250'ye açtım burayı. Savaşın askerler. Savaşın. Oo, bak şimdi para geliyor. Ay, 750'ye verdim aynen. Şimdi şöyle bir tane 200'lük basalım. Şöyle bir tane 125. Böyle alanı böyle ettirebiliyoruz. O güzel zaten. Bak işte bak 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 bak. Bak. Görüyorsun değil mi? Korktu. Korktu. Arkadaşlar bu videoya 15, bu videoya 20 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Yani ikinci bölüm gelecek. Bu videoya 20 like atın lütfen. O kadar uğraşıyorum yani. Yani kanalıma abone olmayı da unutmayın. 400'e 2 abonemiz kaldı. 400 olalım. Olsun yani bizim için. Az sonra şunu satacağız. 375 liraya satacağız bunu. Oo bak adamlarımız gitmiş. Ya bak bir tane basabiliyorum. O adam gitti şimdi şu yukarıdan gök taşı attı bize. O yüzden onun şey yapması daha da zorlandı. Ama benim için biraz kolay. Şöyle bir tane daha basayım. Bir tane daha basamıyorum. Şundan basayım. Şundan basayım. Benden önce çağ atlama bak sakın ha. Hadi ucundasın hadi. Hadi ucunda. Lan ucunda ucunda. Hah, atladım sonunda. Şimdi bunu satıyorum. 300'e sattım. Of çok pahalı.
Oğlum şunlar çok güçlü ya. Aha. Yağdıramıyoruz da. İyi, öldük yani büyük ihtimalle. Hadi. Uf. Adamsınız ya. Bir tane böyle adam akıllı bir tane Spartalı bastım. 600 lira diyor ya. İyi olsun, 600 lirayı kastım zaten. Ama bir daha bundan almam lazım çünkü adamlar öldü yani. Baya baya adamlar öldü. 125'e şundan basalım. Bakayım sen. Oho, sen de geçmişsin. Bir tane daha basayım. En iyisi şundan yağdırmak. En iyisi. Şundan aç. Air Money. Clan Style başarımını kazandık. Yavaş gidin yavaş. Ölüyorsunuz sonra. O da açmış. Şöyle bir kat hızlandıralım bakalım. Bir tane de 125'lik verdim. Bir tane daha 200. Biliyorum aslında çatlamak yani biraz ilerlemek zor ama yani bunları yapmazsak olmaz. Bol bol 402 tane, 2 tane, 2 tane bundan, bir tane de bundan, bir tane daha bundan. Alanımız dolu. Okey. Şimdi 200'lük basabilirim. Bir tane daha 400'lük. Oldu. Bundan sonra alamayacak beni büyük ihtimalle.
Yani. Alan dolu. Bir tane daha 200'lük, bir tane yok. Onu basamadım bak. Biz böyle yağdıra yağdıra gidiyoruz. Ben izleyeceğim yani. Oo, Mısırlı'ya geçmiş bu. Ben iki tane bastım ya şu elektrikli şeyden. O yüzden geçemedim büyük ihtimalle. Bir tane 400'lük, iki tane de bundan. Yok yok, hızlanmasın. Hızlanırsa bu sefer kaybederiz. Şu sinir etti beni bak. Çağ atladıkça canımız artıyor. Benimki az. Ben şu kalenin canı az bende mesela. Hadi hadi. Bir biz çağ atlayamadık ya. 1000 lira istiyor ya. Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Geçersiniz, geçersiniz. Yok, basmayacağım bu sefer. Bak. <coughs> Bak iki tane 400'lük basacağım. Ha bak geçebiliyorum. Ama neyse geçmeyeceğim bu tur. Hadi bakayım. Bak şimdi o geri zekalı beni şey hani gerideyim sanacak benim mal. Sonradan geçeceğim onu. Şu kurtu öldürmemiz lazım. Şu kurtu öldürürsek bayağı. Bak mesela geldi gene biraz. Hadi çocuklar hadi. Neyse hadi ben de çağ atladım bakalım. Şimdi adam öldürmem. Aha tek attı ona, dur. Geliyor oraya. Geliyor oraya cadılar. 750 lira yuh. Cadıya 2 atıyor. Yok 3 atıyor bizim adamlar. Yok 4 atıyormuş. Şöyle bir tane de bundan vereyim. Bittin oğlum sen yani. Hadi hadi. Narin narin narina. Hadi o milimetre santim geçsek bile yeter ya. İzin vermeyeceğim oğlum, izin vermeyeceğim.
Lan hadi. Yaparsın koçum hadi. Bastım. Yağdır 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 yağdır. Oh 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 oh. Aman aman. Bak bak bak. Bol bol cadı gönderdim. Bol bol. <laughs> Hep cadı gönderdim var ya. Allah'ım ya. Bir tane de atlı göndereyim bari. Bir tane daha cadı gönderdim. Cadılar alır kurtu. Hayır hayır hem de. İki tane kurt da ben bastım. Oo, bana bayağı vurmuş. Ben fark etmedim. <sighs> Ölebilirim. Ama ölmem. Oo, bayağı insan var. Ben bunu direkt ağlayayım. Bu bayağı yeni yere de geçmiş bu. Kaybetme şeyimiz de var. İki tane hatta şöyle bol bol şu atlılar çok güçlü ya. Atlı olanlar bayağı bayağı güçlüler hem de. Arkadan 3-4 tane atlı gönderdim arkadan yani. Hatta 5 tane. Bak bak bak, Şahin almış şerefsiz. Ben daha bir şey alamadım lan pezevenk. Hemen topladı orayı. Hey Allah'ım ya. Bir tane de kurt basayım bari. Artık yani adamları avlayamıyoruz o derece. Bu sefer bassam ben level'a ben geçemeyeceğim adamı. Hatayı oyunun başında yaptık. Lan geberin oğlum, geberin geberin. Kaybedersek üzülürüm ya. Uğraştım yani, anladın mı? Emeğe yazık oluyor mesela.
Bak. Ya Allah'ın belası, zaten iki tane şeyim var benim burada. Cadılar aldınız aldınız, vallahi bir kuruş param kalmadı. Artık geçemiyorum. Hızlandırdım vallahi, iki katına çıktı. Aa 124, ah 125 liralık bastım bir tane de 100 liralık. Oğlum bu hala mancınık falan atıyor bize ya. Öldük öldük. Yeter lan. Al şunu. Fıtı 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 fıtı. Bir şey değişmedi şayet ya. Yani şu an bitmiş bulunmaktayız. Zaten adam Şahin bastı. O Şahinler, kuş gibi olanlar çok güçlü. Bak şimdi bak. Tek atıyor ya. Başka çarem yok. Ne yapayım? 2000 liram var. Yani artık geçemiyorum. Adam nereye geçti baksanıza şuna. <laughs> Ben daha neredeyim, o daha nerede ya?
En azından 1500 liraya şunu alayım. 1000 liraya da şunu alayım. İkinci katımızı da aldık. İyi. Şuna yok, 1500 liraymış. Gerek yok hacım, saldım artık yani. Geri zekalı adam vazgeçmiyor ki. Bin şükür çağ atlayacağız yani. Ah, sonunda çağ atlayabildim ya sonunda. Abo. Oğlum. Ebo. Ama bak bu şimdi geçtik ya, birden güçlü oldu. Bak acı dinamit attı pezevenk. Dur lan. Dur. İçinden geçeceğim oğlum senin, dur. Şu kuşlar gelsin. Kuşlar ne kadar güçlü, senin haberin var mı? Tabii arkadan arkadan ateş edersin. Seni dur. Al bakayım şunları, al bakayım. Al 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 al. Ha. Şu 900 liraya keltoşu da açalım. Ha, bol bol keltoş gönderelim. Aslında bak biraz düzeldik gibi. O bizden önce geçecek ama olsun. Kalenin canı bitti yani. Lan lan oğlum, çıkın çabuk. Vallahi öleceğiz ha.
Hadi. Aa, son anda koydum onu. Son anda. Allah belanı vermesin ya. Üf, kaybettik. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Aşağıda kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Bu videoya 20 like gelirse çağ atlama oyununun ikinci bölümü gelecek. Neyse diyorum, hadi bakalım. Hoşçakalın ve bay bay.